Lan veteran acele işe, ben de işeceğim.
He tamam, hemen hemen çıkıyorum. Hadi oğlum veteran. Bu oyun senin oyunun olacak. Bu sefer hepsinin içinden geçeceğim ve imposter ben olacağım. Veteran, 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 veteran soyunup dökülen kaynanan.
Ey, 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 Kaynanan, babacan, hayırdır,
Burası Among Us babacan. Imposter benim, sen hayırdır? Sokarım götüne bıçağı.
çağı,
Ninja'nın eline veririm, gelince yaparsın poliçe sigortam verince boy.
boy,
Imposter olunca alacağım kanını tam ortasından boy.
boy. Veteran!
Ha, ha, ne geldik mi? Geldik mi? Ha?
Dur tahmin edeyim, sen yine hayalini rap falan yapıyordun değil mi?
Ha, evet evet aynen.
Ee, goriller beğendin mi bu sefer?
Vallahi kardeşim ne yalan söyleyeyim, bu sefer goril falan yoktu. Hepsi insandı.
Hayal kurmak için vakit yok veteran. Kaptan önemli bir şey söylemek için bizi buraya topladı.
Okey.
Ne habersiniz kardeşim ya?
O adamı nasıl gelmiş?
Ne haber centilmen? Ve yumurta. Acaba kaptanın konuşması ne ne olacak? Acaba kaptanın konuşması ne olacak? Bir tane kapatacağım ağzının üstüne. Önce konuşmayı öğren, ondan sonra gel kodumun Fransızı.
Ya kırmızı senin ağzın ne konuşuyor?
Evet, gerçekten negatif bir enerji yayıyorsun dostum.
Sana taktım oğlum.
Ee, şimdi herkes dikkatini buraya versin. Bu roundda çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize ta- e, <clears throat> üç tane imposter koyacağız arkadaşlar. Nasıl fikir?
Olur mu lan öyle siz salakları peynir ekmekle mi yedin lan?
Efendim bu çılgınlık. Eminim çılgınlık. Amına kodum. Ya iki imposter zaten fazla. Üç tanesini ne yapacağız, bu çocuklara kim bakacak?
Vallahi bana fark etmez kardeşim, ben kendimi savunurum da savunamayanlar var hani.
Öncelikle bana söz verdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Üç tane imposter'a Crewmate'lerin kazanması çok zorlaşır efendim.
Ya ne kadar zeki bu. Bu, bu bunun ben göbek pamuğunu yerim ya yerim.
Oha lan mühendise bak, öyle dedi böyle dedi, ilik gibi karıyı götürdü.
He sen de anca rap yap amına koyayım.
<sighs> Keşke okula devam etseydim.
Evet, hepinizi teker teker dinledim ve içinizdeki göt korkusunu sonuna kadar hissediyorum. Ama bu işlerin yapılması lazım. Bu formalitelerin yıkılması lazım. Üçüncü bir imposterla devam edeceğiz arkadaşlar.
Muhteşem muhteşem harika.
Niye durdun kanka? Gelsene şu görevleri yapalım. Biliyorsun yani tüm görevlerde benim senin yardımına ihtiyacım var.
Ya şöyle bir karar verdim. Bundan sonra ben kaptanla takılacağım dostum.
Ne? Neden?
Ya şeyden çünkü. Şeyden.
Şeyden çünkü o benim artık en iyi arkadaşım. Seninle takılmak istemiyorum.
Kırmızı ne diyor oğlum bu adam?
Ee, evet evet. Artık kaptan benim en iyi arkadaşım.
Şimdi git kendine mentollü bir şeyler al. on beş yaşında guatr olmuş gibi sesin çıkıyor.
Demek bu yaştan sonra bunu da yaşayacaktım ha? Artık buna ihtiyacım yok. Al hediyeni başına çal. Küstüm sana. <laughs>
Yaptığını anlıyorum kaptan. Biz imposter olduğumuz için veteranı uzaklaştırmaya çalışıyorsun ama bu etik değil. Adama çok ayıp oldu.
Aa bir dakika, biz şimdi imposterdık değil mi? Ben tamamen unutmuşum onu. <laughs>
No, ne habersiniz takım? Bu üçlü imposter olduk sonunda. Bu oyundaki en sevdiğim şey imposter olup
insanları öldürmek.
<laughs> Kaç kişi öldürdük bakalım?
Ee, Fısır. Sen ne yaptın abla?
Ben de şu ana kadar sadece bir kişi öldürdüm. Ve bıçaklama işini Jimmy yaptı biliyor musun? O doğuştan bir katil. <laughs>
Vay, üç imposterdan olsa gerek hemen bir cinayet işlendi. Bu oyun çok çabuk bitecekmiş gibi görünüyor bana ama sizi bilemiyorum tabii.
Burada Mother hariç hepinizden şüpheleniyorum.
Ee, aynen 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 aynen.
Vallahi kardeşim ben bu sefer katilin veteran olduğunu düşünüyorum yani.
Sen aklını peynir ekmekle mi yedin lan gerizekalı? Cesedi bildiren benim zaten. Admin'in yanından koşarak geçiyordum, cesedi gördüm, ondan sonra hemen bildirdim. Mal herif.
Öncelikle bana söz verdiğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Malum kişinin ben Stoner olduğunu düşünüyorum arkadaşlar.
Ne diyorsun birader?
Hemen açıklıyorum. Ceset bildirilmeden tam elli saniye önce Stoner'ı ben adminin yanında görmüştüm.
Allah'ım ben bu çocuğu yiyeceğim ben yiyeceğim ya. Bu ne kadar zeki böyle.
Sizi sonsuz gerçeklik algısından daha daha çok seviyorum. Gönül tellerimi titretiyorsunuz efendim.
Senin beynini severim.
Ya oylamaya geçsek mi artık ha?
Evet kardeşim, bu yıvış yıvış aşk muhabbetlerinden öyle sıkıldım ki kendimi seve seve oynayasım var.
Evet, Stoner'ı bok çukuruna atıp orada yalnızlığa terk etmek isteyen herkes ay desin arkadaşlar.
Ay. Yanıyorum lan! Götüm yanıyor! Tamam, imposter'ı bulamamış olabiliriz ama bulamayacağımız anlamına gelmez. Benim adım kaptansa ben onu bulacağım.
Evet arkadaşlar, plan nedir? Şimdi kimi öldürürüz?
Bana kalırsa bence veteranı öldürelim. Çünkü kırmızının sadece bir tane gerçek arkadaşa ihtiyacı var. Diğerlerine hiç gerek yok. O yüzden veteranı şişleyelim götünden diyorum.
Aynen aynen ya, iyi diyorsun, hoş diyorsun da bence e, yumurtayı öldürelim. O yumurta yok mu, o ibne yumurta? Onu öldürelim bence.
Yumurta mı?
Oğlum yumurta dediğin adam centilmenin götünün dibinden ayrılmıyor. Ne derse onu yapıyor. Nasıl bir tehdit olabilir ki bu adam?
Tehdit tehdit o. Onu böyle kafasından tutup öyle...
Ne yapıyorsunuz lan tarhanacılar burada? Yapılacak görev var mıydı acaba?
Mother, şimdi tam zamanı.
Hemen hemen öldürelim onu. Ay inanmıyorum, Jimmy ikinci kilini aldı.
Amına koyayım ya.
Aa, birisi cinayet işlemiş ya. Ne kadar kötü bir davranış abi ya.
Mother Imposter.
Ne? Ne diyorsun kırmızı, ne imposter ya?
Bütün olanlar olurken odadaydım. Hepsini gördüm. Mother Imposter veteranı öldürdü.
Ya peki doğru söylediğini nereden bilelim kardeşim?
Mükemmel bir soru efendim. Bak sadece Mother'ı oylayın. Eğer o imposter değilse bir sonraki elde beni oylarsınız. Anlaştık mı?
Bu matematiksel olarak çok mantıklı bir fikir efendim.
Bakın çocuklar, konuşabiliriz, anlaşabiliriz.
Boş laflarını kendine sakla Mother. Mother'ı oylamak isteyen herkes ailesini arkadaşlar.
Ay. Peki ya çocuklarım ne olacak? Bana bunu yapmayın.
Vay be, kırmızıya bak kardeşim ya. Adam imposter'ı bildi.
Evet, sadece yapılacak bir görev kaldı efendim.
Çalışan kazanır, elması kızarır.
Evet aşkım.
Hadi gidelim bebeğim.
Oğlum sen manyak mısın? Mother da imposter'dı. Neden onu attırdın dışarı?
Bana güvensinler diye yaptım kaptan. Anlamadın mı hala? Çifte cinayet işlersek zaten oyun otomatik olarak bitiyor. İlk defa bu kadar çok kazanmaya yakınım oğlum. Bu yüzden bunu yapmak zorundayız. Sen centilmeni öldür, ben de mister Egg'i öldüreyim. Özellikle o mister Egg'i böyle karnına elimi sokup bağırsaklarını götünden çıkartacağım şerefsizin. Sen neden bu kadar mister Egg'e takıldın ki ben anlamadım. Ne kişisel değil. Neyse hadi gidelim. Hadi kaptan, kazanmak için son şansımız.
Oo, ne haber kaptan kardeşim? Kaç bin fitle gidiyoruz. Ah.
Evet kırmızı, centilmenin boynunu kırdım ben.
İnanamıyorum, siz bir canavarsınız. İşin buraya kadar mister Egg. Seni milyon parçaya bölmeden önce sert sert pompalayacağım. Ya kırmızı, ben sana ne yaptım ki sen de bana bu kadar düşman oldun? Benim adım kırmızı değil oğlum. Benim adım kırmızı değil. Ne?
Bu gerçek olamaz.
Merhaba. Benim adım Peynir.
Beyler. Şş, alo. Ben böyle oyunun amına koyayım ya. Ben siz başlamış ibneler.